Selamlar dostlar. Nasılsınız? İyi, umarım iyisinizdir. Bugün Toronto'dan neden ayrıldığımızı genel olarak özetlemek istiyorum. Neden Halifax'ta yaşadım? Çünkü son zamanlarda, son 3-5 videoda çok fazla yorum geliyor. Neden Toronto'dan ayrıldığımızla alakalı veya neden Halifax gibi küçük bir yerde yaşamayı tercih ettiğimiz. Yani Halifax'a çok fazla negatif yorum geliyor yaşadığımız eyalet ve şehir hakkında Nova Scotia'da. Ona biraz açıklık getireyim. Yani arkadaşlar burada yaşamamın birkaç büyük nedeni var. Bence birincisi barınma diyebilirim. Yani bunu hep videolarımda söylüyorum. Halifax ilk geldiğimiz zamanlarda daha ucuz, daha imkan, yani yaşama imkanı olan bir yerdi. Ha, bu çoğu aşamada bazı insanlar için doğru olmayabilir. Yani nasıl doğru olmayabilir? Yani iş bulamaz arkadaş burada gelenler. İş bulamazlar. Kendi komünitesinde, yani belki de burada çok fazla Türkçe konuşan insan olmadığı için sıkılabilirler. Böyle düşünüyorum. Yani Toronto'da yaşamamın en büyük nedenlerinden birisi buydu. İkincisi de arkadaşlar, Toronto çok büyük bir yer. Yani oraya aynı İstanbul gibi, İstanbul'da yaşayan bir insandım. Ben kendimi artık ait hissedemiyordum oraya. Çünkü orası artık çok boğuyordu beni. Yani toplu taşımasından tut birçok şey İstanbul'da artık beni artık kendinden bıktırmıştı. Yani artık yani her şey İstanbul artık beni soğutmaya başlamıştı. Tamam, daha güzel büyük bir şehrimiz falan filan ama yani yaşam artık orada, evler bilmem neler, artık ben kira falan vermiyordum ama ailemle yaşıyordum ama yine de yani orada yaşayan öğrenci olarak ben bile artık orayı karşılayamıyordum bazı zamanlarda. Yani şu en son gittiğimde bunun bir kanıtı, İstanbul inanılmaz pahalı bir yer arkadaşlar. Yani ben kandırılmak istemiyorum. Nasıl kandırılmak? Bir restorana gittiğimde, bir şey yaptığımda 10 katı fiyat vermek istemiyorum artık. Yani çok fazla. Bir dönere, bir 3 tantuniye 1000 lira vermek istemiyordum. Yani şu anda da istemiyorum. Neden İstanbul'a geri dönmememin şeyleri bunlar. İstanbul inanılmaz derecede göç almış. Hem içten hem dıştan. Bunun en büyük şeyi de ev fiyatları vesairelere, artık insanlar ev alamıyor veya kira inanılmaz şekilde artmış. Dolayısıyla yani ben evli ve çocuklu bir insan olarak şu an oraya gidip şu imkanlarımla bile ben ev alamıyorum veya kiralamada sıkıntı yaşayabilirim yani diye düşünüyorum.
O yüzden Toronto'da da aynı şekilde aynı şey geçerli yani. Barınma sıkıntısı var. Toronto'da toplu taşıma ne kadar çok fazla şey olsa da streetcar, işte metro, yani subway, onun dışında işte otobüsler falan olsa da toplu taşıma sıkıntılıydı. Benim o zamanlar arabam yoktu, hatırlarsınız izleyenler. Motor kullanıyordum arada. Sıkıntılıydı yani eksi 20'de eksi 15'te kar varken bilmem ne varken o soğukta o kışta beklemek beni çok yoruyordu artık. Hem zihnen hem fiziksel olarak artık çok yorulmuştum. Artık yani <clears throat> bir keresinde rüzgar o kadar fazla esiyordu ki artık yani <clears throat> kırmızı ışık şeyine, direğine sarılmıştım. Çünkü artık rüzgar beni mahvediyordu o. Yani <laughs> öyle. Yani herkes yapamaz o soğukta. Yani ki ben şu an geldiğim yer belki de bazen kışın daha soğuk oluyor ama o kadar kar yok Halifax'ta. O kadar kar yağmıyor sizi mahvedecek kadar. Onun dışında Toronto'ya şimdi arkadaşlar, Toronto'da yaşayan arkadaşlar yazıyor sürekli yorumlara. Yani benim gittiğim yere köy diyorlar, bilmem ne diyorlar. Yaşadığım yer hakkında çok kötü sözler söylüyorlar. Yani onlara şöyle söyleyebilirim ki tabii ki küçük bir yerde yaşıyorum ama burada tek bulamadığım Toronto'da olan imkanlar işte Türkiye'den gelen yiyecek içecek yani veya kebapçılar yok burada. Evet, bir tek eksisi bu olabilir benim açımdan burası. Onun dışında bence büyük şehir imkanlarını da sunuyor burası. Açık konuşmak gerekir. Şu an Halifax. Nasıl sunuyor bunları? Yani büyük şehirde bulabileceğiniz her şey var. Restoranlar, büyük restoranlar, işte Türkiye'deki Türk ürünleri ve İran restoranları, İran kebapçıları çok güzeldir bu arada. Onlar falan yok burada. Tabii yani onun dışında bulabileceğiniz her şey var. Marketinden tut her şey, sosyal çevre edinebilirsiniz. Tabii ki çok Türkiye'den gelen insan yok burada. Belki de işte bizim milletimiz biraz birbirini sever yani. <laughs> Birbirini bulamayınca belki burada, çünkü bir tane buraya ilk geldiğim zamanlar bir Türkiye'den gelen biri, bir mühendisle burada konuşuyordum. Tabii iş bulmasında sıkıntı yaşamıştı. Burası hakkında, burada yaşamayı çok sevmiyordu. O sonradan gitti sanırım. Haklı. İş bulamazsan tabii ki. Ben burada iş bulamasaydım ben de giderdim açıkçası. Ama bir şekilde şans yani bir şekilde o şansı ya kendiniz yaratacaksınız burada. Yani ben burada kendimi yaşamak için zorlamadım ama dediğim gibi bir şekilde şansım yaver gitti. Kendi işimi buldum. Kendi işimi bulamasaydım yaşar mıydım burada?
Düşünmek gerekiyor. Yani belki de yaşardım. Yani illa herkes kendi işini yapmak zorunda değil. Ben de okuduğum üniversitede, yani 4 yıl üniversite okudum İstanbul'da. Şu an okuduğum bölümü yapmıyorum. Başka bir iş buldum ama sevdiğim bir alanda iş buldum. Dediğim gibi yani kendinizi mutlu hissedebileceğiniz illa bir ürün, bir iş bulunur. Yani bu illa kafasına Toronto'yu takmış arkadaşlara yapıyorum bu videoyu. Çünkü çok, yani şu son 3-4 haftadır, bir aydır, 2 aydır sürekli şey geliyor. Yani büyük şehirlerde yaşayan insanlar yazıyor ve oraya gitmek isteyenler yazıyor. Yani bu sizi ikna etmek için bir video değil. Sadece küçük şehirde yaşayan, burası metropol bir şehir değil. Onu söylüyorum basa basa. Buraya gelip mutsuz olmanızı ben de istemiyorum. Ama Toronto gibi bir yerde kendinizi kaybetmenizi de istemiyorum. Türkiye'den gelen göçmenler, göçmen arkadaşlar. Yani hayatta insana tutunabileceği çok az şey vardır. Ya çok şey vardır. O yüzden büyük şehirde bunları kaybetmenizi istemem. Yani biz eğer kalsaydık orada ben çok yorulurdum. Öyle söyleyeyim orada. Yani hele çocuklu bir çünkü şöyle söyleyeyim, biz buraya gelirken, buraya gelmemizin en şeyi Toronto'daki yaşadığımız evden ev satıldı. Yani biz çıkmak zorundaydık ve ev bulamadık sonrasında. Yani en iyi ihtimalle bir oda kiralayacaktık. Ki çoğu arkadaşımız öyle yapıyordu o zamanlar. Biz bir çifttik o zaman. Yani bir odada kalmayı reddettik. Yani çünkü hem paramız da yetmiyordu. Artık yani paramız yetse bile bir ev tutamıyorduk orada. Çünkü çok fazlaydı yani artık. Onu kabullenmek istemiyorduk o paraları hayat. Yani ya, affedersiniz ama yani bir insan, yani onu ben neyse onu söylemeyeyim. Bence çok büyük saçmalık yani o fiyatlara artık ev tutmak. O yüzden insanlar bir evi bir sürü kişiyle paylaşmaya başladı benim çevremdeki insanlar, Toronto'da yaşayanlar. Yani akrabalarım değil de, akrabalarım değil, arkadaşlarım diyeyim. Dediğim gibi Toronto'yu kötülemek istemiyorum. Toronto çok iyi bir yer aslında. İş olsun, işte sosyal yaşam vesaire. Ama dediğim gibi Toronto'nun da yaşayamama en büyük sebebi artık barınma inanılmaz şekilde artmış olması. Önceden gelen, Türkiye'den gelen göçmenler bunları izleyip yok öyle bir şey falan diyorlar bazen, görüyorum. Yani bu sizin için değil bu söylediklerim. Bunlar yeni gelecek arkadaşlar. Çünkü siz halihazırda yaşamınızı kurmuşsunuz arkadaşlar. Bunu ben de farkındayım. Ben de burada yaşamımı kurdum. Ben de kurduğum yaşamın rahatlığıyla söylemiyorum. Sadece genel bir bakış bu. Yani Halifax'ta yaşamak Toronto'dan bazı durumlarda ne kadar zor olsa da bazı durumlarda daha kolay. Çünkü barınma halen burası halen oraya göre daha ucuz olabiliyor.
Halifax şehir merkezinden bahsetmiyorum. Halifax'ın çevre illerinden, çevre il mi artık da tam bilmiyorum, bölgelerinden daha ucuza yaşayabileceğiniz yerler mevcut. Yani gene de Halifax Yarımadası'nda çalışabilirsiniz. Anladın mı? Daha affordable, daha uyguna bir yaşam mümkün. Kanada'da onu söylüyorum. Bunu çok defa burada yaşayan, Kanada'nın genelinde yaşayan insanlar, yani sadece Toronto'da değil, işte Vancouver'da veya diğer şehirlerde, büyük şehirlerde yaşayanlar sürekli gelip videolara Halifax hakkında yorumlar yazıyorlar veya Nova Scotia'da. O yüzden ben de biraz eyaletimi savunmak durumunda kalıyorum. Bu video ona adanmış bir video olsun. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoları hep izliyorsunuz. Lütfen beğenelim çünkü beğenince daha çok izlenme sağlıyor. Bu video daha çok yayılıyor YouTube algoritmasında. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.